Ee, evet arkadaşlar, çek, <laughs> yanlışlıkla elim değdi ve video bitti. Bu yüzden ikinci bölümümüzle devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci bölümümüzde şunları da şöyle kapladım kenarlarını. Pek iyi olmadı ama yine de idare eder. Şöyle arkadaşlar, stickerlar devreye girecek. Tabii siz isterseniz burayı da bantlayabilirsiniz renkli bantlarınızla veya kağıtlarla. Ee, ben galiba arkadaşlar bu çekme yerleri için arkadaşlar tabii ilk önce şimdi fark ettim arkadaşlar. İlk defa yaptım yani. Ee, bunun için kağıt lazım. Ben hemen kağıt getireyim. Evet arkadaşlar, şöyle hemen bir parça renkli karton kopardım. Yani <laughs> kesmedim de kopardım. Ee, şimdi şunların boyutlarını alacağız. Yaklaşık şöyle kesersek. Arkadaşlar bunları yapıştırmak için pirit kullanırsanız daha iyi olur. Ee, arkadaşlar bu arada kameranın şarjı çok az kaldı. Şimdi şöyle arkadaşlar bunu yaptı yap. Evet arkadaşlar yaptık. Tam sabit olması önemli değil. Yeter ki bunun amacı çok düzgün yapmak değil. Ee, yani bunu benim için çok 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 düzgün yapmaya çalışmayın. Önemli olan burada bunu yani kaba, kaba da olsa veya garip de olsa yapabilmek önemli. Şöyle arkadaşlar sarı bir yıldız çıkartması alıyorum. Bir saniye arkadaşlar. Şöyle şunu şöyle şuraya yapıştırıyorum. Arkadaşlar bunu boncukla da yapıştırabilirsiniz. Ama boncuk bence fazla zor olacak. Bu yüzden. Ben bir tane de lacivert alacağım. Şöyle lacivert bir yıldız alacağım. Sonra arkadaşlar şu kısımda şöyle bir kurdele var. Şöyle arkadaşlar inşallah yüzüm çıkmamıştır. Ee, şöyle arkadaşlar şunu da şu kurdeleyi Rarity'nin kulağına takalım falan. Elbette ki hayır. Şöyle şuraya takacağım. Bakın arkadaşlar çok güzel oldu. Ee, arkadaşlar şimdi şöyle.
Evet arkadaşlar, şöyle yanlarını da süsleyelim, boş kalan kısımlarını. Altına zaten hiç gerek yok tabii, böyle kullanacak halimiz yok zaten. Şöyle arkadaşlar, boş kalan kısımlarını stickerlarla süsleyebilirsiniz. Mesela şurada şöyle iki tane ayakkabı resmi var.